Merhabalar efendim, iki K bir G tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle State of Decay iki Juggernaut Edition'ın sekizinci bölümündeyiz ve bir süredir yoktum. Niye yoktum? Ee, çünkü meşguldüm. Ee, bir süre şehir dışındaydım. Ee, mikrofonla alakalı sıkıntılar oldu. Yani teknik sorunlar oldu. Onları çözmem gerekti. Ve bir de bir yandan hani şeyler, izlenmeler falan bayağı düşmüştü. Çok video çekesim de gelmedi o yüzden açıkçası. Hani onun da etkisi var. Ee, bir daha döner miydim emin değildim ama dönmeye karar verdim. Ee, ve bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz en son ne yapıyorduk hatırlamıyorum bile gerçekten. Hani bir hafta oldu öyle, çok da uzun bir zaman <laughs> olmadı ama ben yine de hatırlamıyorum ne yaptığımızı. Ee, ne yapacaktık bir map'e bakalım. Community'de biraz şey varmış. Ee, birinin görevi varmış. Başka şuradaki şeyi halletmiştik, onu hatırlıyorum. Play kartı halletmiştik. Ee, başka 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 çok yapacağımız bir şey yok gibi görünüyor. O yüzden e, şunları koyacağım ben. Bunlar aslında koymasak daha iyi olur da. Ee, sebebi de şu. Şimdi eve zombiler basabiliyor. Ve evde karakterlerin şeyleri olursa, işte bir silahı ya da en azından melisi olursa. Gerçi melisi olabilir bu arada. Hani o kadar da değil. Ee, onlar biz evde yokken de evi savunabiliyorlar. Ee, ama ben oyunu ilk oyunda bunu bilmiyordum ve bütün eşyaları buraya bırakıp sonra yeni karak- e, bir başka karakter geçtiğimde buradan tekrar almaya çok alıştım. Ve o alışkanlığı da bozmak gibi bir şeyim yok hani. E, niyetim yok. Belki bozsam daha iyi olur ama <laughs> e, şu anda öyle bir niyetim yok. O yüzden onları oraya bırakacağım. E, ve şimdi bu ablanın görevine bakalım bakalım. Ha, Bounty Broker'dan da şey yapmışız. E, bir tane görev tamamlamışız. Onu da gider bakarız. Şimdi e, bizim o sekizlik çanta neredeydi? Şurada. Bunu bir alalım. Ondan sonra şu silah için mermi alalım. Şuradan e, başka, ha, biraz da crossbow mermimiz varmış. Onları da alalım. Güzel. E, şuraya bakarsak eğer şunlardan alabiliriz. E, bundan alalım hadi. Şundan biraz daha olsa bundan alacaktım ama olsun. Ha, en son mod ekliyormuşuz bizim şeylere. Base'deki eşyalara. Doğru doğru, onu unuttum. Sanki e, ekleyeceğimiz başka bir mod mu vardı başka bir şeye? Buna ne eklemişiz biz? E, ne eklediğimizi görebiliyor muyum? Ha, ekstra can veren bir şey ekliyorduk sanki. Ekstra maksimum can veren bir şey ekliyorduk. Peki, e, o öyle kalsın. Gayet güzel bence. Workshop'a bir şey ekleyecek miydik? E, portable generator falan ekleyebiliriz belki. E, şey yapalım. Storage'a şunu ekleyelim. E, her şeye artı iki storage veriyor. E, Infirmary'e bir şey ekleyecek miydik? Yok.
Ee, workshop'a da ha tamam, bunları ekleyebiliriz ama şey gerekiyor. Power ya da fuel falan gerekiyor. Ee, ki onlar şu an bizde yok. İki tane de boş outpost vardı. Biraz daha outpost ekleyecektik. Ee, tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Önce bir şuraya gidelim. Buraya işaret koymama gerek yok. Ee, buraya gidelim. Bu ab- ablanın görevine bir bakalım. Ondan sonra ee, şuraya gidelim. Bounty Broker'a ödülümüzü alalım. Ondan sonra buraya gidelim. Buradan etrafa bakalım ve güzel bir outpost bulursak şey yapalım. Ee, ne denir? O güzel yerde güzel bir outpost alalım. Şimdilik ee, şeyimiz o olsun. Yapacağımız şey o olsun. Şimdi buradan çıkalım. Ee, orada çok da fazla bir şeyimiz olacağını düşünmüyorum açıkçası. Toplayacağımız eşya falan olacağını düşünmüyorum. O yüzden şu bizim daha hızlı olan arabayı almayı tercih edebilirim. Bunun bagajında şey de varmış, yakıt da varmış. Şimdi hemen şöyle oraya doğru bir uçalım bakalım. Ee, yanlış yere gidiyorum. Yanlış yere gidiyorum. Şuraya gideceğiz. Güneş çok parlak ya. Ee, Feral mıydı o? Ha yok, sadece bunlar kendi kendilerine kükremişler. Tamam, problem değil. Şuraya bir bakalım. Etrafta zombi falan yok gibi. Bunlar geliyor mu? Zombi de varmış bu arada. Sesleri geliyor. Görmüyorum şu an ama. Ha, şurada. Tamam. Ee, şunlara sanki izimizi kaybettirebiliriz gibi ya. Ya da kaybettirdik mi? Emin değilim. Şöyle eğile eğile gidersek. Tamam, çok iyi. Kapıyı da kapatalım arkamızdan. Ee, eminim ki burada zombiler olacaktır bu arada. Mesela şurada var bir tane. Hani buranın böyle boş kalacağını hiç sanmıyorum. Oyun arada takılıyor bu arada. Ee, sebebi şey. Yukarıda sağ üstte de çıkıyor zaten. Oyunu kaydediyor. Benim e, S S D'm çok da hızlı değil. O yüzden oyunu kaydederken arada takılıyor. Hani onun sebebi o. Geçen bölümlerde fark etmişsinizdir belki. Bu bölümde de oldu. Eminim daha da fazla olacaktır. Ona maalesef yapabileceğim bir şey yok. Yani benim için de sinir bozucu. Şimdi burayı böyle yavaş yavaş arayalım bakalım.
Ee, şurada iki tane daha var. Şu tarafta iki tane daha var. Totalde ara, bu, e, bakacağımız altı tane yer var. Konteyner olarak. Ee, şu aynısı mı? Classic crossbow, light crossbow. Ee, aynısı değil. Alsak mı? Bilemedim. Şunu salabiliriz bu arada. Buna gerek yok. Ee, hadi alalım. Daha güzel bir şey bulursak onu atarız. Hani çok da şey olmaz. Evde zaten e, olması lazım bizim light crossbow'un. O yüzden çok problem değil onu burada bırakırsak. Ha, bu ne? Aynen. Ee, tamam. Teyzesinin arkasına bıraktığı bir şey buldu ya da halasının. Ee, not buldu. İşte şifreli falan bir şeyler yazmış. Bu nedir? Alalım. Şey için tamamen e, ekstra ses çıkarıyor ve zombilerin dikkatini dağıtıyor. Şurada bir tane daha var. Öteki nerede? Öteki de şurada, tamam. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi. Bir tane rucksack bulduk. İşimize yarayacaktır. Burası dolap olduğuna göre muhtemelen şey olacak. Ee, yemek çıkacak buradan. Tamam. Ee, tohum çıktı. Yani. Peki. <laughs> Ne diyebilirim ki? Ee, şimdi şurada bir tane aranacak yer var da onun evin içinde burada sol üstte yedi tane aramışız, sekiz tane var diyor ya. O kalan bir tane olduğunu düşünmüyorum onun. Ee, şöyle bir bakınalım. Belki şurada falan vardır. Bazen böyle evin biraz dışında olabiliyor. Yok gibi. Olmadı gidip o şeye bakacağım bu arada. O arabanın olduğu yere bakacağım. Peki gidip oraya bakalım. O mu acaba? Yok ya. Bu mu cidden? Buymuş galiba. Peki. Ee, ilk defa bu kadar fazla uzakta olduğunu görüyorum. Aranacak bir şeyin ama olsun. Ee, şimdi bize gidelim dediği bir yer yok. Ee, görevi bitirdik. O zaman Bounty Broker'a gideceğiz. Şurada bir yerde bir bloater gördüm sanki. Ona çarpmazsak mükemmel olur. Çok güzel drift atmaya çalışıp faillamadım ya. Neyse. Ee, şuradan Bounty Broker'a doğru devam edelim.
Şu taraftan dönüyorduk sanki. Oo, orada bir şey buldum. Gördüm. Şundan. Ee, bu arada Midnight Solstice diye bir şey alacakmışız ama onun ne olduğunu asla hatırlamıyorum. Var ya. Silah mıydı? Başka bir şey miydi? Hiç hatırlamıyorum gerçekten. Şimdi buradan böyle gidelim bakalım. Ee, ya da ben oraya varınca şey mi yapsam diye düşünüyorum. Ee, videoyu tekrar başlatsam mı diye düşünüyorum bir yandan ama en son oraya gitmeye çalışırken Juggernaut falan çıkmıştı. Ee, neyse ben orada başlatayım videoyu ya da daha erken böyle enteresan bir şey olursa başlatırım. Okey, geldik gibi. Ee, Juggernaut en son buradaydı. Geçen bizi az daha yakaladığında. O Feral var. Bir dakika, o Feral, o Feral hiç iyi olmadı. Bu kadar küçük bir alanda Feral'la kapışamam. Biraz daha açığa gitmemiz lazım. O da kaçıyor ha. Hakikaten bayağı şey. Sinir bozucu bir zombi. Çok çevik, çok güçlü ve şey olmuyor. Yakalanmıyor. Ee, heh, tamam tamam hallettik. Güzel. Feral gittiğine göre diğer kalanları şey yapabiliriz. İyi kötü biz kendi elimizde halledebiliriz. O yüzden direkt indim arabadan ama ötekileri de halletmişiz sanki. Hı, şurada varmış. Problem değil. Problem değil. Oo, Juggernaut sesi duydum. Evet, hala buradaymış Juggernaut. Bounty Broker'a Juggernaut'ın bu kadar yakın olması çok sinir bozucu ya. Gerçekten çok kötü. Biz hemen ödülümüzü alıp kaçalım buradan. Hiç oyalanmayalım. Diyeceğim de ödülü hangi slota alacağız? Ee, şöyle alırız. Tamam. Bir tane crossbow'muş ödülümüz. Ki e, ben bunu eminim bir sebeple almışımdır. Aynen. Zoom yapabiliyor diye aldım herhalde. Bakalım öteki özelliklerine. Ee, asla kırılmıyor ki bu sanırım bütün crossbow'ların özelliği. Aynen. Ee, başka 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 Range'i ortalamaymış. Peki. Neyse, çok da önemli değil ya. Aldık mı aldık. İlla bunu kullanacağız diye bir kural yok sonuçta. Şimdi şuraya gidiyoruz. Ki orası nerede acaba? Şöyle bir iki yüz metre kadar ileride. Biz de buradan yol diye uçacağız. <laughs> Uçarken bir tane zombinin kafasına indik. <laughs> Nice. Ee, evet kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Tamam. Onu da öyle fırlattığımıza göre. Aa, tamam. Bizim tarafımızda olan kapının kırılmaması lazım. Ee, şu an istediğim yerden uzaklaşıyorum. Farkındayım. Şuradan bir yerden geri döneceğim. üç six'e. Ve evet. İşte geleceğimiz yer burası. Hemen şeyi alalım. Şunu takalım. Onda değil. Şunuymuş. Çünkü yanımızda hiç şey yok. Ee, light bolt yok. Sadece normal boltlar var. Ve diğerlerinin mermisi bitti. Çok ses yapmadan şuradan şöyle çıkalım bakalım yukarıya. İşte geldik. Şimdi burada sanki evet şu var alınacak. Bayağı bir yukarıdayız. Burada ses yapsak duyarlar mı bilmiyorum ama. Hmm. Onu almak istiyorum ben şahsen. Ee, onun için ne bırakabilirim? Şunları bırakmak istemiyorum. Neyi bıraksam? Şunu da çok bırakmak istemiyorum ama hadi bunu bırakalım ya. yirmi yedi tane az değil çünkü. Şurada bir tane kamp şeyi var. Oraya bir gidebiliriz. Ee, rastgele bir ev. Birkaç ev daha. Yine bir ev. Ee, şu nedir? Bir tane... Oo, burada bayağı bir şey varmış. Tamam, buralardan bir şeyler alabilir. Şu Devious Hardware'dan belki materyal falan çıkabilir. Şu an ihtiyacımız olan değil ama. Ee, bu ne? Pekala. Şu anda her şeyden çok güzel bir outpost yere bakıyorum açıkçası. Ee, bu corner office dediğin outpost gibi görünüyor ama. Ha, bunlar zaten play card almış bunları. Bunları outpost alamayız. Ee, ha ya bu direkt base'miş. Bizim içine girebileceğimiz bir base'miş. Bu şey değil. Outpost değil. Peki. Ee, neyse ötekilere de bir bakalım.
Ee, başka şunlar var. Şimdi bu Spiroil Station çok güzel, çok güzel. Ee, bunu şu an direkt alabiliyoruz. Map'in böyle ta şurasında bir yerde. Hani map'in ortalarındayken de bir outpost'a gelebiliriz demek oluyor. Ve bizde de olmayan bir e, kaynak. Bizde şu an fuel şey yapmıyor, hani gelmiyor. Kullanmıyoruz da ama gelmiyor. Gelse fena olmaz. Ee, gidelim hemen şey yapalım. Şunu alalım. Ee, üç yüz outpostumuz var. Outpost slotumuz var. Ee, tamam. Gayet güzel. Hemen bunu alalım. Sonra bunu aldıktan sonra bu bölüm yapar mıyız bilmiyorum ama şuradaki plague heart'ı halledebilirsek gayet güzel olur. Burada bir yerde bir tane de şey varmış. Ee, trader, trader ta burada. Ee, oraya gitsek mi? Önce şeyi alalım ya. Önce şu outpost'u alalım. Hani o trader'a gitsek bile ne kadar fazla paramız var ya da satacak ne kadar eşyamız var. Eh, o yüzden önce outpost'u alalım. Buradan hemen kaçacağım zaten, o yüzden. Tamam, problem değil, onu almaya gerek yok. Şimdi ben outpost'un oraya gidiyorum ve videoyu tekrar başlatıyorum. Ee, o kadar da uzak bir yer değilmiş bu arada. Hemen şurası görünüyor zaten. O yüzden videoyu durdurmamaya karar verdim. Bloater, bloater, bloater. O kendi kendine takılıp yere düşecek. Biraz koşarsa. Aynen. Bloater'ların öyle bir özelliği var. Eğer oyun siz de oynarsanız bilin. Ee, biraz koşturursanız kendi kendine hemen şey yapıyor. Takılıp yere düşüyor. Ve direkt ölüyor. Ee, ve burayı direkt alalım outpost olarak. Burayı direkt outpost olarak aldığımıza göre eşyalarımızı bırakabiliriz. Şunları şöylece bırakabiliriz. Ee, light bolt alalım biraz eğer varsa. üç tane varmış, almayalım, vazgeçtim. Ee, ondan sonra hemen buralardaki şeylere bakabiliriz. Bunu ha. Çok iyi. Bir tane fuel rucksack geldi. Ee, başka ötekilerin hepsi sanki şeyde miydi? Dışarıda mıydı? Evet, ötekilerin hepsi dışarıdaymış. Çok iyi bu arada. Yakıta ihtiyacımız vardı. Ee, şunları şöyle yapalım. Ee, birisi de bizim yardımımıza ihtiyacı varmış. Yardım ederiz demişiz. Etmemişiz. Ayıp. Ama bu oyun böyle.
Bir bakalım bakalım kimmiş o. Oo, ta orası. Tamam, o zaman base'e gidelim. Ee, base'e gitmişken zaten şey bizden yakıt istiyorlarmış belli ki. Şeyde. Şurada bir tane ünlem işareti var ya, o bu görevde gereken bir item anlamına geliyor. Ee, hemen zaten yolun üstünde şey yapalım. Neyse, o Screamer'la uğraşmaya gerek yok. Ee, hemen yolun üstünde direkt onlara verelim bir tane yakıtı. Ee, ve base'e gidelim, bölüm bitirelim. Ben hemen oraya kadar gidip geliyorum. Okey, geldik sayılır. Hemen sağ tarafa gidersek bizim base. Sol tarafa gidersek de şeyler. Bizden yardım isteyen dayılar. Hı, işte geldik. Ah be. Oo, çok kötü kaçırdım. Çok kötü şey yaptım. Iskaladım. Tamam, onlarla uğraşmaya gerek yok. Gidelim bakalım. Girelim içeriye. Ve kiminle konuşuyorum? Herhangi biriyle konuşuyorum herhalde. Yok. Herhangi biriyle değil. Bununla. Evet. Bu da bitti. Çok iyi. Ee, ve artık bunlardan herhangi birini bizim komüniteye alabiliyoruz direkt. Ki şu an almaya gerek yok ama bir noktada alabiliriz. Oo, şey varmış. Ee, mekanik textbook'u varmış. Bu ne? Hmm, tamam. Ee, şuna bir bakacağım bir saniye. Bu abimiz mekanikti bizim herhalde. Tamam. Bunun mekaniği geliştirmek için ee, şunu alabiliriz. Daha iyi yolları var ama şimdilik e, bizim en iyi yolumuz bu. Çünkü daha iyi yolları yapmak için base değişikliği yapmamız gerekiyor. Ee, Bike Generator'ı da alsak mı? Bilmiyorum ya. Neyse alalım, bulunsun bulmuşken. Hani. Şimdi base'e gidelim. Hemen şurası zaten. Ee, bizim bu abiye şeyi öğretelim. Skill'ini geliştirelim. Mekanik skill'ini. Ondan sonra da bölüm bitirelim. Şuradan şöyle devam edersek. İşte geldik.
Ee, şunu al. Ondan sonra koy. Bunu koy, bunu koy. Aynı şekilde bunu da koy. Çok iyi. Sonra e, bunun üzerindeki silahları falan da koyacağım aslında. Hani direkt orada koyabilirim ama koymadım. Çünkü unuttum. Şunları koy, şunu da koy. Bu kalabilir. O kadar da değil. O şurada bir bloater varmış. Bir dakika, bu eve bayağı yakın. Bunu bir halletmek istiyorum. Bizim eve kadar gelmesin, sorun çıkarmasın. Hani gelme ihtimali çok yüksek bir şey değil ama yine de o riski almak istemiyorum. Nerede o bloater? Ha, tepelerin falan arkasında ya. Yok, tamam. Yok yok, buraya gelemez o, boş ver. Düşündüğüm gibi şey de değilmiş. Öyle gelebileceği bir yerde değilmiş. Ee, şu abiyi bir alalım bakalım. Tamam. Ondan sonra şeye giderim. Şu bizim supply locker'a giderim. Ve nerede o? Burada. Bunu kullanalım. Artık bunun mekanik skill'i tamamen fullendi ve biz şey yapabiliriz. Bunu geliştirebiliriz. Geliştirirsek ee, otomekanik açabiliyoruz ki bu bizim Autoshop denen bir e, facility kurmamızı sağlıyor. Ki ben kesinlikle bunu yapacağım. E, bu facility sayesinde de e, direkt şey yapabiliyoruz. Bizim araçları geliştirebiliyoruz. Evet. Ve bu kadar bu bölümlük. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepsi bizim için çok değerli. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.